Evet arkadaşlar. Abone olana bu Ronaldo kartını vereceğim. Durun. Bir tane daha kart göstereceğim arkadaşlar. beş tane kart vereceğim eksi. beş kişi abone olsun şimdiden. Durun dur geliyorum. Arkadaşlar, ikinci kartımız da Hamit Altıntop Galatasaraylı, eski Galatasaraylı. Bakın bunu iki kişi takip edince bunu vereceğim. Alın. Arkadaşlar, üçüncü kartımız da böyle Maradona yüz yeteneği var. on numara Arjantin, bakın. Böyle. Şimdi diğerkine geçiyoruz. İki tane daha ver şey yapacağım. Arkadaşlar, dördüncü olan bu. Yine Maradona doksan yedi yetenek, karizma adamlar. Arkadaşlar, bunu vereceğim. Dördüncüyü de. Evet arkadaşlar. Beşinci kart da bu son kart. Bakın böyle Buffon. Arkadaşlar, burası yırtık olsun. Bir şey olmaz. İ K C. Bunu arkadaşım vermişti bana. İsmi de Ege. Bakın. Böyle. beş kişi takip etsin birisini, onları vereceğim. beş kişi. Bunlardan birisini vereceğim. Hadi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir tane daha göstereyim sizin için. Durun, gidip geliyorum. Arkadaşlar, altıncı kartta bu Messi P S G kartı. Onu da bakkaldan aldım. Arkadaşlar, altı oldu. Abone olmayı, like atmayı. Bu arada otuz abone olursak Brawl Stars videosu çekeceğim dedim. İnşallah oluruz. Bakın arkadaşlar, altıncı da bu. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.